Omuzlar birleşirken papatya fısıldıyor. Güneş başka doğuyor, buzlar eriyor bugün. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Ermiş'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Tüm hemşehrilerimize bu şenliğe katılımlarından dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Baharın gelmesiyle bulutlardan inen yağmurların toprağa indiği zaman toprağın canlı hale gelmesiyle kış mevsiminden çıktıktan sonra bahar canlılığını hepimiz hayatımızın her devresinde ve evresinde yaşıyoruz. Bahar canlılık demek, bahar renklilik demek, bahar güzellik demek, bahar suların şırıltısı demek, bahar kuşların uçması demek, bahar böceklerin dolaşması demek, kısacası bahar demek ölü bir dönemden sonra yeni bir canlı hayata yeniden canlı başlamak demek. Bu tür programlar çok eskiden beri, belki de değil öyle, Orta Asya'dan bu tarafa milletimizin canla başla, heyecanla icra ettiği programlardır baharın başlangıcıyla. Sadece bizde değil, diğer milletlerde ve diğer kültürlerde de bu tür faaliyetlerin değişik adlar adı altında icra edildiğini biliyoruz. Benim gönlüm şunu istiyor. Bugün burada bir araya gelmekle kardeşliğimiz, dostluğumuz, akrabalığımız biraz daha pekişsin. Aynı sofrada, aynı tepside, aynı keşkeğe, aynı pilava birlikte, beraberlikte kaşık sallayalım istiyoruz.
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, değerli çalışma arkadaşlarım.
Öncelikle belediyemizin bu güzel hizmetinde bir araya gelmekten sizlerle büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Hıdrellez deyince benim aklıma çocuklar gibi anneleriyle beraber buraya gelmişler. Ben de bu küçükken, bu yaşlardayken annemle beraber gelirdim. Annemle babamla beraber böyle kırlarda derlerdi bize de Hıdrellez var diye. Giderdik, piknikler yapardık, eğlenceler yapardık. Baharın anlamının Hıdrellez'le bir arada olacağını o yaşlarda öğrenmiştik. Bu sene biraz bahar geç geldi. Bu sene biraz bahar geç geldi. Karlarla çok uğraştık. Ama yine geldi. Yine böyle güzel bir günde bir aradayız. Ben e, sizleri daha fazla konuşmalarla yormak istemiyorum. Kıymetli başkanımızın, belediyemizin bu güzel hizmetinden dolayı teşekkür ediyorum. Herkese iyi eğlenceler, mutluluklar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Gözleri artık bülbül ötmüyor, gül dolu pencerede yalnız hatıran kaldı. Ah, boş kalan çerçevede. Artık bülbül ötmüyor, gül dolu pencerede yalnız hatıran kaldı. Ah, boş kalan çerçevede. Gül dolu pencerede yalnız hatıran kaldı. Ah, boş kalan çerçevede.